Şükrü nasıl dayattılarsa öyle yapıyoruz. Adam çalıyor, çırpıyor, onu görmeyeceğim diyor. Sen bir lokma diyor kuru ekmek buluyorsan şükredeceksin diyor. Şükür Allah'ın vermiş olduğu sağlığa, almış olduğun nefese Allah'a şükredersin. Allah mümin aptal olmaz diyor. Mümin aptal olmaz. Mümin uyanık olur diyor. Ben diyor size akıl verdim. Aklını kullanmayanların üstüne pislik yağdırırım diyor. Allah'a sadece sağlığın ve almış olduğun nefesten dolayı şükredersin. Hakkını çalanlara şükretmeyeceksin. Hakkını çalanlara karşı çıkacaksın. Mümin uyanık olur, hakkına sahip çıkar. Mümin çoluğunun çocuğunun rızkına sahip çıkar. Şükür Allah'ın vermiş olduğu nefese edilir. Sağlığına edilir.
Likey.